Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bu videoda LOL Lil Sister açacağız. Lil Sister gördüğünüz gibi burada da Lil Sister'ımız var. Merhaba. Çok güzel böyle kahverengi saçlı, yeşil gözlü. Çok güzel bir LOL. LOL bebek diyecektim. LOL Lil Sister. Burada otuz beş yazıyor. Anlamadım yani ben bunu neden böyle yazdığını. Burada seri üç yazıyor. Gördüğünüz gibi yeşil renkli buralar. Videoda biraz kötü durabilir. Burada bir tane biberonumuz var. Bence çok güzel. Burada cırt cırtımız var gördüğünüz gibi. Göstereyim buranı. Cırt cırtımız var böyle gri renkli. Burada da bir güzel kalbimiz var. Bu kalpler size gelsin arkadaşlar. Hadi o zaman açalım. Böyle gördüğünüz gibi yukarısı da böyle. Lollerimiz var. Lol listerlarımız. Hadi o zaman ben bunu tutayım ve açayım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hadi o zaman. elli bir aboneyiz bu arada arkadaşlar. Bu hem elli abone özel bir video da olabilir. Hem de abonemin istediği sürpriz paketi de olabilir. Abonem istedi arkadaşlar. Ve ben de onun için yaptım. Cırtlatıyorum. Bunu abonem için cırtlatıyorum. Siz de böyle videolar, yani böyle sürpriz paketler isterseniz ben yaparım sizin için. Biraz uzun zaman aldı bunu yapmak. Ve üç D yaptım ben bunu. Böyle. Bunu bir kenara atalım. İkinci katmanımız görüyorsunuz. Bunu da açalım. Arkadaşlar buradan şey çıktı. Böyle unutuyordum arkadaşlar. Böyle kedi ve uyku şeyi var. Böyle zızı. Burada LOL logomuz var. Zaten olmazsa olmazımız. Burada cat e, nap yazıyor. Anlamadım bunu. Ama bir tane bunu anladım. Kedi demek. Bu bilmedim. Bilemedim yani bu ne demek. Arkadaşlar böyle. Bunun burasında cırtlatalım. Bu katmanımız böyle. Görüyorsunuz LOL'lerimiz var. Bir ne kadar çok güzel çantalarımız var böyle süslü süslü. Bunun biraz kötü oldu burası ama neyse. Arkadaşlar çok konuştum. Hadi o zaman açalım. Hadi. Cırtlamıyor. Açıyoruz. Açtık. Bu katmanı göstermezsem, bu katmanı göstermezsem olmaz. Böyle. Bunu da bir kenara bırakıyoruz. Bunu koyduk. Burada da renk değiştirici yazıyor. Burada LOL logomuz ve gözyaşı var. Ay gözyaşı dedim. Su var. Görüyorsunuz bu da sarı renkli. Bunları buraya bırakalım. Kalsınlar. Yumurtamız pembe renkli arkadaşlar. Böyle şeffaf burası. Hadi açalım bunu. Oh arkadaşlar böyle kapatayım bunu burada. Şimdi o zaman makasımız gelsin ve bunları açalım. Üç tane görüyorsunuz. En büyüğünü sona saklayacağım. Küçük. Ve bir tane de bu boyutlarda var. Hadi o zaman makasımızı getirip gelelim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar makasımız da geldi. Ay büyüğünü açacağım.